Hiç bir balinanın ömrü boyunca tek başına yüzdüğünü ve kimseyle iletişim kuramadığını duymuş muydun? Dünyanın en yalnız balinası elli iki hertz balinası. Ona elli iki hertz diyorlar. Çünkü diğer balinalar on beş yirmi hertz frekansında iletişim kurarken bu balina tam elli iki hertz frekansında şarkı söylüyor. Bu onun sesini diğer balinaların duyup anlamasını imkansız hale getiriyor. Düşünsene, bir okyanus dolusu balinanın arasında kimseyle konuşmadan yalnız yürümek zorundasın. Tıpkı kalabalıkların arasındaki yalnızlık gibi. Bilim insanları bin dokuz yüz seksenlerin sonunda deniz altındaki sesleri dinlerken bu garip frekansı keşfediyor. İlk başta bunun insan yapımı bir cihazdan geldiğini düşünüyorlar. Ama zamanla bu benzersiz sesin bir balinaya ait olduğunu anlıyorlar. elli iki hertz ömrü boyunca okyanuslarda tek başına yol almış, kimseyle sürü kurmamış ve hiç iletişim kuramamış. Ama bir şekilde hayatta kalmayı başarmış. Bugün bile onun izini süren bilim insanları onun şarkılarını dinlemeye devam ediyor. Ve onun hikayesi milyonlarca insanın kalbini etkileyerek dünyanın en yalnız balinası olarak anılmasına neden oldu. Bu tarz hikayelerin devamı için beni takip etmeyi unutma.